Bak 278'i okudum Bakara 2.
Hocam bundan 2 ay sonrası da اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ.
Tabi bu ayetler öyle yani. Ribayı işliyorum diyorsanız riba ile beraber sadakalarla karşılaşacaksınız. Çünkü aynı konudur bunlar. Çok uzakmış gibi gözükse de yani adam ribaya yöneliyorsa bir mümin ona ya ne faize mi yatırıyorsun parayı? Ya git tasadduk et kardeşim dediğinde görünürde çok saçma. Çok aykırı ama aslında en makul teklif.
İman da orada herhalde çıkıyor hocam.
Ya, ama bunun sadece anlaşılabilir boyutu imanla anlaşılabilir.
Allah Allah. Tam
Ya bankaya mı yatırıyorsun ya? Tasadduk et.
daha çok
Daha daha güzeli var dediğinde adam sen benden dalga mı geçiyorsun diyecektir.
bak ben fakirim mesela.
Diyecektir kesin. Ama Kur'an ölçeğinde bu tam da aynı yerde işleniyor ve böyle söylüyor.
110.
Yani Kur'an faize yönelenlere yemhakullahu riba ve yurbis sadakat.
110.
Riba kelimesini kullanaraktan sadakaya davet ediyor. Eğer riba istiyorsan. وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Geldik bizim ayete ve ahir. Deminki mi? Ali İmran 130. Şimdi Nisa suresi ve ahdihimur riba ve ribayı almaları. Bizim ayet bu. Almaları. Ribayı almaları. Niye Allah almaları dedi, yemeleri demedi. Şu ana kadar hep yemeleri diyor. Demin o soruyu sormuştuk. فَاحْتَمَلَ السَّيْلُ زَبَدًا رَابِيًا. Ondan sonra ummetun hiye arba min umma rabbeyani tarbiya ihtezzet ve rabet, yer yüzeyindeki o şeyin ila rabvetin yüksekçe bir yerde nurabbike, bunlar hep aynı kökten gelen. Ve ma ateytum min riben liyerbuve fi emvalin nasi. Siz ne riba verseniz, yani faize para verseniz, insanların mallarıyla bunu nemalandırmak için, yani sömürmek için Türkçesi. فَلَا يَرْبُ عِنْدَ اللّٰهِ. Aslında Allah'ın katında bu artmaz.
Sana
Yani senin malın ne kadar? 100 lira. Allah senin malının kaç lira olduğunu biliyor? 100 lira olduğunu biliyor. En doğrusunu Allah bilir mi? Bilir. Sen faize verdin, malını artırmaya artırmaya çabaladın. Diyor ki Cenab-ı Hak, siz artırmış sanıyorsunuz, bana sorun. Senin malın hala 100 lira. Ben onu başka yanlardan eksilttim demektir bu. En doğrusu da Allah bildiğine göre. Allah diyor ki فَلَا يَرْبُ عِنْدَ اللّٰهِ. Allah katında o artmaz.
Artmaz demek sabit kalır demek değil. Benim örneğime bakmayın. Deminki ayet bize onun azalacağını söylüyor. Yemhakullahu riba ve yurbisa. Yani adam parasını artsın diye bankaya götürdüğünde aslında azalsın diye bir yere götürmüş. Eğer Allah'a inanıyorsa o öyle söylüyor. Azaltma girişimidir diyor. Artmaz Allah'ın katında.
Bu da
Allah senin malının artmayacağını söylüyorsa ya ona inanacaksın ya da rakamlara bakacaksın. Ya bunu bilfiil yaşıyoruz. Faiz ile yani mortgage miydi yaşadığımız şeyde? Ne oldu? Artıyor, artıyor, artıyor sandılar. Rakamlar kabardı, kabardı, kabardı. Herkes ev sahibi oluyor sandılar. Herkesin parası arttı sandılar. Sistem çöktü çünkü sanal artış realite değil. Arkasında emek yok, üretim yok. Çöktü, baktılar ki hiç kimsenin evi yokmuş aslında.
sabun köpüğü.
Yani sabun köpüğü.
Ana parayı bile götürür diyor ya Allah.
Ve ana parayı da götürdü. Yani yatırdıklarını da kaybettiler. Baktılar hiçbir şey yok. Ortada herkesin evi var, kağıt üzerinde ama. Gerçekte bir şey yok. فَلَا يَرْبُ عِنْدَ اللّٰهِ وَمَا آتَيْتُم مِّنْ زَكَاةٍ. Ama verdiğiniz her zekat, yani sadaka, تُرِيدُونَ وَجْهَ اللّٰهِ, bununla Allah'ın hoşnutluğunu umarak yapıyorsanız, niyeti de hemen iliştirmiş Cenab-ı Hak. Çünkü niyetin en çok kayma gösterdiği alan bu.
Bu hangi ayet hocam?
Rum suresi 39. ayet. Biz bu ayetleri Necati abi Bakara'dayken çok güçlü şekilde işledik. Ama unutuyoruz işte. Hakikaten unutuyoruz. Ben anlıyorum sizin hemen not etme şeyinizi ama gördük.
Bunlar diyorlar ama.
Tabii bunlar o derslerde çok
Üstelik ben faiz konusu hocam seneler önce babama hazırladım böyle hepsini.
ne?
Bir kapitalist birisinin evinde kız kardeşime verdiğim Kur'an üzerinde hepsini birden çıkardım. Babam kızdı. Abi bana dedi ki oğlum dedi peygamberimiz zamanındaki faizden bahsediyor. Bunlar faiz değil dedi. Enflasyon var dedi. Nasıl kızdı bana? Hepsini çıkardım ona verdim Kur'an mealinde o da duruyor.
وَمَا آتَيْتُم مِّنْ زَكَاةٍ. Biz demek ki faizcileri bulacağız.
Gelin para
Onlara sadakaya davet edeceğiz. Çok aykırı bir şey <laughs> davet ediyor olacağız ama olsun. İçlerinden iki tane adam fire verirse bunlar güçlü paralı adamlar, yatırım yapmak istiyorlar. Çok iyi sadakaya yatırım çıkarılabilir bunlardan. وَمَا آتَيْتُم مِّنْ زَكَاةٍ. Verdiğiniz her zekat ise ribanın hemen karşılığında Allah bu konuyu işliyor. تُرِيدُونَ وَجْهَ اللّٰهِ, Allah'ın hoşnutluğunu umarak. Bunlar var ya, فَاُولَٰئِكَ, işte onlar, yani başkaları değil. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضَعِفُونَ, işte onlardır katlayanlar.
katlamıyorlar diyor.
Katlama böyle, öyle değil böyle olur. İşte katlayanlar onlar. Cenab-ı Hakk'ın cüzdanında bunlar katlıyorlar. Ve bu katlama, işin ilginç tarafı sadece ahirette karşılanacak bir katlama değil.
وَمَا أَنْفَقْتُم مِّنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Neyi infak ederseniz edin, o açılan boşluğu Allah hemen doldurur diyor ayette Cenab-ı Hak. Yani dünyada da malları artış sağlıyor. En azından eksilmiyor. Karşılığının ahiretteki boyutuysa işte Kur'an'ın o anlattığı yüksekçe bir tepede nemin bol olduğu, çiselediği böyle وَاِنْ لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلْ. Yağmur yağmasa bile kendiliğinden büyüyecek o mahsullerin olduğu ortam.
Çiselemesi ve yeter, bereketli toprak.
Evet, öyle bereketli topraklara tohum atmak gibidir. Başka nerede var? Dersim bitti. İhtezzet ve rabet rabiye. Evet bitti. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.